Sevgili arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf üçüncü yazılı senaryomuza hoş geldiniz. İlk sorumuz özdeş K L M mıknatısları serbest bırakıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. Buna göre bir iki üç numaralı parçaların kutuplarını belirleyiniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada mıknatıslarımız birbirlerini çekmiş. Neden? Çünkü başlangıçta düşey pozisyonda olması gerekirken birbirlerine yaklaşmışlar. Bunların hepsinin mıknatıs olduğunu verdiği için arkadaşlar buradaki mıknatısların bir tanesinin kutup şiddeti S olarak veriliyor. Kutup işareti S olarak veriliyor. O zaman mıknatıslar çift kutupludur. Tek kutuplu mıknatıs olmaz. Burası N ise diğer taraf bunu çekeceği için e, ve o da bunu çekeceği için S olacak. Buraya yine N dediğimizde bu mıknatıslar da birbirlerini itmiş. Çünkü birbirlerinden uzaklaşmış düşey pozisyona göre. O halde buranın da S olduğunu söyler. Ve karşımıza bakın bir, iki, üçler sorulduğu için, o bölgeler sorulduğu için bir bölgesi N, iki bölgesi N, üç bölgesi de gördüğünüz gibi N şeklinde bir kutup işaretine sebep olur. Hepsi de N kutupludur deriz. İkinci sorumuz özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle oluşturulan şekil bir iki üçteki elektrik devrelerinde K L M pillerinin tükenme süreleri T K, T L, T M'dir. Buna göre pillerin tükenme sürelerini karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar pillerin yani üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılıdır. Yani o zaman her bir üreteçten çıkan akımları tek tek bulmamız gerekecek. O zaman arkadaşlar bakın burada ana koldaki akımı bulunca zaten K'dan çıkan akımla ana koldaki akım aynı. L'den çıkan da ana koldaki akımla aynı. Ama buraya dikkat edin. Ana kol burası. Ana kolu paylaştıracağız. Yani ikiye böleceğiz. M'den çıkan akımı bulmuş olacağız. O zaman her birisi için tek tek V toplam eşittir I toplam çarpı R eşi yazıyorum arkadaşlar. Bakın birinci devreden başlayalım. Bir tane gerilimimiz var. I toplam ana koldaki akım. Eşdeğer direncimiz de özdeş lambalar dediği için R diyorum. O zaman birinci devremizde ana koldaki akımla K'nın akımı aynı. Yani I K eşittir. Buradan V bölü R'dir. Yani buna bir diyelim. Şimdi ikinci devreye bakalım. Yine bir tane toplam gerilimimiz var. I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimiz R, R paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından R bölü iki. O zaman buradaki ana koldaki akım ile L'nin akımı aynı olduğu için I L eşittir iki tane V bölü R diyorum arkadaşlar. iki diyelim buna da. Üçüncüsüne bakalım. Ana koldaki akımı bulalım. V toplam V, V paralelse bunların toplamı bir V'dir yine. İsterseniz on tane paralel üreteç bağlayın. Hepsinin eşdeğeri bir V. bir V eşittir I toplam yani ana koldaki akım eşdeğer direncimize R dediğimizde ana koldaki akım V bölü R. O zaman paralel kollardaki yani M'den geçen akım da V bölü iki R'dir. Yani burada hangi üreticinin ömrünü soruyorsa akımı o üretece kadar indirgemeniz lazım.
Yani V bölü iki R mi öğretmenim? Evet. Bundan sonrası akımla ters orantılı olduğu için ömür. En küçük akım M'de olduğu için tükenme süresi en uzun olan M'dir. Sonra arkadaşlar K'dır. Sonra K. Sonra ise akımı en büyük olan, ömrü en az olan ise L'dir diyeceğiz. M K L şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır deriz. Üçüncü sorumuz, şekildeki elektrik devresinde beş ohmluk direnç üzerinden geçen akım üç amperdir. beş ohmluk direncin gücü P bir, üç ohmluk direncin gücü P iki ise P bir bölü P iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektriksel güç P eşittir I kare çarpı R veya V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla bulunabilir. üç farklı yol var. Burada ben ortadakini tercih ediyorum. Bakın burada beş ohmluk dirençten geçen akımın üç amper olduğunu vermiş. E peki akımları paylaştıralım. Akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için aşağıdan bir amperlik akım geçerse yukarıdan iki amperlik akım geçecek. Şu an akımları da bulduğumuz için güçleri artık yazabiliriz. Birincisinin gücü P bir dediğimiz arkadaşlar beş ohmluk direncin gücü oluyor. I kare çarpı R ana kolda olduğu için beş ohmluk direnç, I karesi dokuz çarpı R'si de beş olduğu için dokuz kere beş kırk beş wattlık bir güce sahiptir arkadaşlar. Gücün birimi watt. Şimdi ikincisi ise üç ohmluk, yani bundan bahsediyoruz. O halde P iki eşittir I kare, buradan geçen akım iki amper olduğu için karesi dört çarpı direncimiz de üç ohm şiddetinde olduğu için üç kere dört on iki, on iki wattlık bir güce sahipmiş diyeceğiz. Bize bunların oranı sorulduğu için P biri P ikiye oranlıyorum arkadaşlar. kırk beşi on ikiye oranladığımızda üçe bölersek karşımıza on beş bölü dört oranı çıkar. Cevap on beş bölü dörttür. Dördüncü sorumuz, bir iletken telin kesitinden sıfır nokta dört saniyede sekiz çarpı on üzeri on dokuz tane elektron geçmektedir. Buna göre telde oluşan akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş ve elektron yükünün bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb olduğu verilmiş. Arkadaşlar bir telden geçen akım şiddeti birim zamanda geçen yük miktarıyla bulunur. O zaman Q bölü T yardımıyla bulunur. Q'muz da yük topluluğu anlamına geldiği için n tane elektronun değerine eşittir. Bunu da zamana böldüğümüzde arkadaşlar, şimdi bizden akım şiddeti sorulduğu için kaç amperlik akım geçer? İ'yi bilmiyoruz. I eşittir N çarpı elektron. Kaç tane elektron geçiyormuş arkadaşlar? sekiz çarpı on üzeri on dokuz tane elektron geçiyormuş. E peki elektronun yükü ne? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb. E, bu kaç saniyede gerçekleşiyor? sıfır nokta dört saniyede gerçekleşiyor. İşte akım şiddetini buradan bulacağız. Gerisi matematik.
Şimdi bu sıfır nokta dörde böldüğümüzde bir, bunu sıfır nokta dörde böldüğümüzde dört yapar. E on üzeri artı on dokuz ile on üzeri eksi on dokuz birbirlerini götürür. sekiz çarpı dörtten dolayı otuz iki amper şiddetinde bir akım karşımıza çıkar. Bize zaten akım şiddeti kaç amperdir diye soruyordu. Cevap otuz iki amper olmalı. Beşinci sorumuz aynı maddeden yapılmış X ve Y iletken tellerine ait tel uzunluğu ve telin kesit alanlarına ait değerler şekildeki gibi verilmiştir. X telinin direnci on ohm olduğuna göre Y telinin direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir iletkenin direnci rho çarpı L bölü S yardımıyla bulunur. Rolex, rho L bölü S. Şimdi birincisi için konuştuğumuzda arkadaşlar X telinin direncini on ohm demiş. O zaman on eşittir. Rho'su aynı maddeden yapıldığı için rho. L'si bir L, kesit alanına baktığımızda ise A olarak verilmiş. Rho L bölü A on olmuş arkadaşlar. İkincisine geçiyorum. Buna R üssü diyorum bilmediğim için direncini. Rho'su aynı maddeden yapıldığı için aynı. L'si arkadaşlar üç L olarak verilmiş. Kesit alanı da iki A olarak verildiği için bunu şöyle üç bölü iki tane Rho L bölü A diye yazamaz mıyız? Rho L bölü A on sa o zaman üç bölü iki çarpı on dediğimizde otuz bölü iki, yani R üssünün yani Y'nin direncinin on beş ohm şiddetinde olduğu karşımıza çıkar. Cevap on beş ohm'dur. Altıncı sorumuzda iç direnci önemsiz otuz voltluk pile üç ohm, altı ohm, altı ohmluk dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız şeklinde sorulmuş. bir. A. Devrenin eşdeğer direnci nedir? Arkadaşlar devreye baktığımızda altı ile altı paralel. İster çarpımları bölü toplamlarından otuz altı bölü on ikiden dolayı üç ohm olarak bulursunuz. İsterseniz arkadaşlar eşit olduğunda paraleller iki tanesi eşit bağlandığı için ikiye bölerek üç tane bağlanırsa üçe bölerek böyle de altıyı ikiye bölüp üç bulabilirsiniz. Veya bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki şeklinde yazıp buradan bir bölü altı artı bir bölü altı o da iki bölü altı o da arkadaşlar bir bölü üç yapar. Buradan da R eş üç ohm çıkar. üç türlü de bulabilirsiniz. Şimdi üç ile üç yandaki üç ne oldu arkadaşlar? Seri oldu. Seri olduğu için eşdeğer direncimiz ne çıktı arkadaşlar? R eş eşittir. Buradan altı ohmluk bir dirence sahibiz. Şimdi V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısına göre bakın bir tane üreticimiz var otuz volt. I toplam ana koldaki akımımız eşdeğer direncimizde biraz önce altı bulduk. Yani ana koldaki akımın arkadaşlar toplam akımının beş amper şiddetinde olduğunu görürüz. E beş amper ana koldan çıkıyor. Bunun üzerinden geçiyor beş amper. Sonra paralel kollara bakın eşit dirençler olduğu için iki buçuk iki buçuk şeklinde paylaşıyor. iki buçuk amper buradan, iki buçuk amper buradan. Şimdi B voltmetre okunan değer nedir?
Voltmetre gerilimi ölçer. Bağlandığı uçlar arasındaki üç ohmluk direncin kullandığı gerilimi ölçüyor. O zaman I C ile R'sini çarpıyorum. Akım buradan ana koldan beş amper geçtiği için direncimiz de üç ohmluk bir direnç olduğu için on beş voltluk bir gerilimi göstermiş olacak kim? Voltmetre. Voltmetre arkadaşlar on beş voltu gösterir. Gelelim şimdi ampermetre okunan değere. Zaten ana koldaki akımı bulup paylaştırdık ve ampermetrenin olduğu bölgeye iki buçuk amperlik bir akım geldi. Yani ampermetremiz iki buçuk amperi ölçmüş olur. Evet arkadaşlar, bütün yazılı senaryolarını bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım yazılınız güzel geçer. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve kanalımızı arkadaşlarımıza lütfen tanıtmayı unutmayalım. yüz bine az kaldı. Sayenizde yüz bine ulaşacağım.